Merhaba değerli dostlar. Nisan ayının ortalarındayız ve salep bitkisi doğada çıkmaya başladı. Şimdi bunlardan bu bölgede yaygın olarak bulunan su salebi dediğimiz, evet hemen şurada Orchis laxiflora, müthiş görkemli çiçeklere sahip. Şurada da mevcut arkadaşlar. Bu salep, bunun toprak altında bir yumrusu mevcut. Salep bitkisinin yumruları alınıyor, kurutuluyor ve uygun biçimde toz haline getirildikten sonra çok kıymetli bir ürün olarak kullanılıyor. İşte bu da yine nispeten büyük oranda yumru meydana getiren, yumru kuru madde miktarı az olmasına karşın ancak kullanılabilir özellikle. Ve bu şekilde bu alanda da oldukça fazla miktarda var. Bakın şurada var. Hemen şöyle yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi mor renkli çiçekleriyle tanıyabileceğimiz Orchis laxiflora. Evet, çiçek açmak üzere olan ve şurada da çiçeklerini tamamen açmış olan bir su salebi bitkisi. Bunun köklerine de bakacağız. Yumru durumunu da göstereceğiz. Doğal alanlarda değerli dostlar, salep bitkisini doğal alanlardan toplamak yasak. Koruma altında bir bitki. O yüzden köklerine, yumrularına baktıktan sonra tekrar aynı yerine dikeceğiz. Ve burası bizim kendi tapulu alanımız. Burada oldukça fazla miktarda salep türleri var. Alanı dolaşacağız. Serapis, aynı zamanda arılı salep gibi farklı türler de mevcut. Ancak şu anda gördüğümüz bu salebin yumrusuna bir hep beraber bakalım. Şimdi bitkiyi söküyoruz. Evet, maalesef alırken yumrusuna zarar verdik. Ama ana yumrusu hala duruyor. Bunu geri toprağa diktiğimizde bakın üzerinde, evet, şu şekilde salep yumrusu ve daha büyümüş, koparıp kullanabileceğimiz hem üretim materyali hem de mamul ürün olarak kullanabileceğimiz yumrusu maalesef koptu. Ancak sizlere göstermek amacıyla bakın hemen anaç yumru da duruyor. Bunu diktiğimizde geri tekrar bu yeni bir yumru verecek. Hemen çok kısa bir sürede yeni yavrusunu kaybettiği için yavru yumruyu tekrar oluşturma kabiliyetine sahip. İşte arkadaşlar, çiçek özelliği ve yine yumru durumuyla su salebi dediğimiz Orchis laxiflora bitkisinin özellikleri de bu şekilde. Geri hemen yerine dikiyoruz.